Merhaba arkadaşlar, benim adım Alparslan. Bugün ne yapacağız geçiyor. Yanımda Ahmet arka, Ahmet kuzenim var.
Şimdi arkadaşlar ben eskiden çok çık ben eskiden resmen tutuyorum ama sonra sildim. Sonra TikTok'u sildim. Yani annem silmiş. <laughs> Gizli gizli biz çünkü Alparslan efsane TikTok çekiyorduk. Ama şimdi kuzenim dedi ki kanka ben açıyorum. İkimiz de TikTok'tan öğrendiklerimizi YouTube'a atalım dedi. Ben de tamam dedim. Hadi hemen videoya başlayalım. Bekleyin olmadı. Kaçalım. Doğru son bir kez heykelimi, heykelime dokunayım. Heykelim! Pat! Nasıl oldu ama arkadaşlar, bence efsaneydi. Bu kanalın daha çok böyle video atmasını istiyorsanız <laughs> ve Alparslan'ı dövmemi istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
A, ar, arkadaşlar arkadaşlar ar,
Ve şöyle bir şey de var. Yeni şeyler atmaya başlayacağız. Bu videoyu iki bin, iki, iki yüz like'a geçerse, iki, iki bin değil, iki yüzü geçerse video yapmaya başlayacağız ve bye. Abi, abi, abi.